Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Allah kullarının her zaman hayrını ister. Biz gönül gözüyle bakmadığımız için bunu göremeyebiliriz. Allah kullarını çok sevendir. Seni bu kadar çok sevmesi niye senin derdine kulak vermek istesin? Derdini kendisine anlatman niye kendisine hoş gelsin? Tevekkül sahibi insanlar kahrın içinde lütfu da görürler. Sadece kahrına odaklanmazlar. Bilirler ki Allah sıkıntının, derdin, kahrın yanında kullarına bir lütuf ikram etmiştir. Bu yüzden hamd ederek ikrama odaklanan insanlar hediyesini derde odaklanan üzüntüye sahiplenir. Bir yerde okuduğum ve sevdiğim bir kıssa var. Bunu sizinle paylaşmak isterim. Yaşlı kadın bir antikacıdan aldığı asırlık fincanı özenle salonun vitrinine yerleştirdi. Fincanın biçimi, üzerindeki işlemeler, renkler onun bir sanat eseri olduğunu söylüyordu. Ödediği fiyatı hatırladı. Hayır, hiç de pahalıya almamıştı. Hayranlıkla fincanı seyretmeye devam etti. Derken birden fincan dile geldi ve kadına şöyle dedi. Bana hayranlıkla baktığının farkındayım. Ama bilmelisin ki ben daha önce böyle değildim. Yaşadığım sıkıntılar beni bu hale getirdi. Kadın şimdi hayret içindeydi. Önündeki kahve fincanı konuşuyordu. Kekeleyerek nasıl anlayamadım diyebildi yaşlı kadın. Demek istiyorum ki ben bir zamanlar çamurdan ibarettim ve bir sanatkar geldi. Beni eline aldı, ezdi, dövdü, yoğurdu. Çektiğim sıkıntılara dayanamayıp yeter lütfen dur artık diye bağırmak zorunda kaldım. Ama usta sadece gülümsedi ve daha değil diye cevapladı beni. Sonra beni alıp bir tahtanın üzerine koydu. Burada döndüm, döndüm, döndüm. Döndükçe başım da döndü. Sonunda yine haykırdım. Lütfen beni bu şeyin üzerinden kurtar. Artık dönmek istemiyorum. Ama usta bana bakıp gülümsüyordu. Henüz değil. Derken beni aldı ve fırına koydu. Kapıyı kapatıp ısıyı yükseltti. Onu şimdi fırının camından görebiliyordum.
Fırın gitgide ısınıyordu. Aklımdan şöyle geçiyordu. Beni yakarak öldürecek. Fırının duvarlarına vurmaya başladım. Bir taraftan da bağırıyordum. Usta, usta, lütfen izin ver de buradan çıkayım. Camdan onun yüzünü görebiliyordum. Hala gülümsüyor ve daha değil diyordu. Bir saat kadar sonra fırını açtı ve beni çıkardı. Şimdi daha rahat nefes alabiliyordum. Fırının yakıcı sıcaklığından kurtulmuştum. Beni masanın üzerine koydu ve biraz boyayla bir fırça getirdi. Boyalı fırçayla bana hafif hafif dokunmaya başladı. Fırça her tarafımda geziniyor ve beni arada gıdıklanıyordum. Lütfen usta yapma, gıdıklanıyorum dedim. Onun cevabı ise aynıydı. Henüz değil. Sonra beni nazikçe tutup yine fırına doğru yürümeye başladı. Korkudan ölecektim. Hayır, beni yine fırına sokma lütfen diye bağırdım. Fırını açıp beni içeriye iteleyip kapağı kapattı. Isıyı bir öncekinin iki katına çıkardı. Bu sefer beni gerçekten yakıp kavuracak diye düşündüm. Camdan bakıp ona yine yalvardım. Ama o yine daha değil diyordu. Ancak bu defa ustanın yanaklarından bir damla gözyaşının yuvarlandığını gördüm. Tam son nefesimi vermek üzere olduğumu düşünüyordum ki kapak açıldı ve ustanın nazik eli beni çekip dışarı çıkardı. Derin bir nefes aldım. Hasret kaldığım serinliğe kavuşmuştum. Beni yüksekçe bir rafa koydu ve şöyle dedi. Şimdi tam istediğim gibi oldun. Kendine bir bakmak ister misin? Ona evet dedim. Bir ayna getirip önüme koydu. Gördüğüme inanamıyordum. Aynaya tekrar tekrar baktım. Bu ben değildim. Ben sadece bir çamur parçasıydım. Evet, bu sensin dedi usta. Senin acı ve sıkıntı diye gördüğün şeyler sayesinde böyle mükemmel bir fincan haline geldim. Eğer sen bir çamur parçası iken üzerinde çalışmasaydım kuruyup gidecektin. Döner tezgahın üstüne koymasaydım ufalanıp toz olacaktın. Sıcak, sıcak fırına sokmasaydım çatlayacaktın.
Boyamasaydım hayatında renk olmayacaktı. Ama sana asıl güç ve kuvveti veren ikinci fırın oldu. Şimdi arzu ettiğim her şey var üzerinde. Ve ben kahve fincanı şu sözleri ağzından çıktığını hayretle fark ettim. Ustam, sana güvenemediğim için beni affet. Bana zarar vereceğini düşündüm. Beni benden fazla sevip iyilik yapacağını fark edemedim. Bakışım kısaydı. Ama şimdi beni harika bir sanat eseri yaptığını görüyorum. Beni sıkıntı ve acı diye gördüğüm şeyleri bana verdiğin için teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Usta fincanı, Allah ise insanı şekillendirir. Yeter ki acındaki hayrı görelim. Nedir bu tasan, bu acelen? Allah'ın dediği olur. Bunu biliyorsun da yoksa tevekkül mü etmiyorsun? Özrün kabahatinden büyük. Şimdi derin bir nefes al ve Rabbine sığınarak de ki: Ya Rabbi, ben sığınağınım, sen ise verensin. Rahmet et ki bu aciz kulun muradına ersin. Kahrın da hoş, lütfun da hoş dediğimizde ise ilahi aşk bizi bulacaktır. Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, ikramı üzerinize olsun.